Ayrıca d4vd'in paylaşımlarına baktım. Bayağı 2023'e falan gittiğimde şunu fark ettim. Bu evin şu odasında arkaya bir tane panel koymuş. Şömineye bakın, duvarın rengine bakın, anlayacaksınız. Burası aynı yer aslında. Ve burada yayınlar yapıyor. İnsanlar evine geliyor. Hatta tam bu koltukta Celeste'de bir fotoğrafı daha var. Buradan galiba yayın yapmışlar yine bir zamanlar. İşte buraya geldiğimizde benim şüphelendiğim şeyler var arkadaşlar. Bu eve diğer müzisyenler, diğer yayıncılar, hatta Winnie Hacker bile gelmiş buraya. Bu adamı biliyorsunuzdur. Gelmiş bu eve girmişler. Ben ilk başta acaba bu evi sadece Celeste için açtı da, yani iki tane evi vardı. Biri direkt kendisinin eviydi. Biri Celeste'in yaşadığı evdi. Oraya gidip geliyor muydu diye düşünüyordum. Gizlemek açısından. Ama eğer öyleyse bu eve başkalarını almazdı diye düşünüyorum. Ama almış, başka insanlar gelmiş bu eve. Aynı zamanda da Celeste burada yaşıyor. O zaman ya bu ev d4vd'in eski evi, bu en son taşındığı eve çıkmadan önce ve Celeste gerçekten bildiğin onunla yaşıyordu ve evine gelen insanlar ya Celeste'i gerçekten görüyordu, tanıyordu ya da Celeste'i onlar geldiğinde saklıyordu. Böyle seçeneklerimiz var yani şu an. Çünkü eğer bu büyük yayıncılar, büyük ünlü insanlar, müzisyenler falan bunun evine geldiğinde birlikte bir şeyler yaptıklarında Celeste'i görüp tanısalardı şu anda onlar da aslında suçlu olacak. Ya kandırılmış olacaklar ya da suçlu olacaklar. Ama şunu fark ettim arkadaşlar. d4vd'in bütün videoları, fotoğrafları bu evden 2024'ün sonuna doğru falan. Ondan sonra yok. Bu evden galiba o dönemde taşınmış. Yeni evine geçmiş bence. Ve duyduğuma göre Celeste olayını araştıran bir dedektif var. O diyor ki Celeste'in en son çekilen fotoğrafının tarihi 2 Ocak 2025. Yani Celeste'in bilinen en son fotoğrafı 2 Ocak 2025'te ise ben de bu evi en son 2025'in başına kadar görebiliyorsam acaba Celeste'in başına bu aralar mı bir şeyler geldi diye düşünüyorum. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Artık kızın canına o zaman mı kıyıldı? Yoksa bir yere hapis mi ettiler, bir şey mi yaptılar ama bana o tarihlerde gibi gelmeye başladı yavaş yavaş. Tabi zaman gösterir. Ama şimdi d4vd'in evlerini adresine kadar biliyoruz. Elimizde çok daha fazla bilgi var. Ne nerede belli. Bence yavaş yavaş bir şeyler çözülmeye başlayacak yani. Ve sen bu kadar şey biliyorsak polisi düşün. Bu dedektif de diyor zaten bence yakında büyük şeyler çıkacak diyor. Ayrıca o adamın söyledikleriyle ilgili video yaptım. Onları size anlatacağım. Hemen bundan sonraki video o olacak.